Arkadaşlar merhaba, umarım herkes iyidir. Ramazan ayında olduğumuz için Ramazan hakkında bir ders hazırlamak istedim. Bu yüzden başlığımız Türkçede Ramazan. Peki neler öğreneceğiz bu derste? Türkçede, Türk kültüründe ve günlük hayatta Ramazan'a özel kullandığımız kelimeleri öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii hoşunuza gidecek anekdotlar da eklemeyi unutmadım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle bu dersin içeriğini liste halinde görelim. Oruç tutmak, niyetliyim, oruçluyum, niyetlenmek, niyet etmek, oruç açmak, iftar yapmak, sahur veya sahura kalkmak, imsak vakti, teravih namazı kılmak, hatim indirmek, mukabele okumak, Ramazan pidesi, iftarlık, sahurluk yiyecek, sadaka, fitre, mahya, Ramazan davulcusu, itikafa girmek, nokta nokta orucu bozar mı, imsakiye, hurma, kefaret, afyonu patlamak, diş kirası, Karagöz ile Hacivat ve bir hikaye. Oruç tutmak ile başlıyoruz. Her kelimenin İngilizce ve Arapça anlamlarını yazdım. Hepsini tek tek okumayacağım. Siz zaten görüyorsunuz. Kısa bir örnek okuyalım. Ramazan ayı geliyor. Oruç tutacak mısın sen de?
Onlar oruç tutuyor mu ki? Onlar oruç tutuyor mu ki?
Niyetliyim, oruçluyum. Oruç tuttuğumuz zaman niyetli veya oruçlu oluyoruz arkadaşlar. Örnek, su, kahve alır mısınız? Niyetliyim, teşekkür ederim.
Bakın siz geleceksiniz diye sofra hazırladım.
Öyle mi? Ya çok zahmet oldu da ben niyetliyim.
Niyetlenmek, niyet etmek. Yine oruç tutmak için önce yapmamız gereken en önemli şey niyet etmektir. Örnek, evet, oruç tutmak için önce niyet ediyoruz evladım. Peki gün boyunca oruç tuttuktan sonra akşam ezanıyla beraber ne yapıyoruz? Oruç açmak, yani orucumuzu açıyoruz. Örnek, orucu hurma ile açmak lazım.
Senin verdiğin rızıkla oruç tuttum. Senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum.
İftar veya iftar yapmak ise evet, oruç açmak anlamına gelir. Ancak genelde toplu bir şekilde mesela arkadaşlarla oruç açmak anlamı vardır arkadaşlar. Örnek, bu akşam arkadaşlarla iftar yapacağız.
Hüsnü abi, biz arkadaşlarla böyle hem bir araya gelelim, hem iftar yapalım, hem de akabinde güzel bir sohbet edelim diye plan yapmıştık ama.
Acıkmıştık, susamıştık. Şimdi karnımızı doyurduk, suyumuzu içtik. Sırada teravih var. Örnek, bu akşam teravih namazını Üsküdar'da kılalım mı?
Teravih Ramazan'a ait bir gece namazıdır. Yatsı namazından sonra kılınır.
Peki, gece kalkıp yemek yeme fiiline ne diyoruz Türkçe'de? Evet, sahura kalkmak. Örnek, bugün sahura saat 5'te kalkacağız.
Hadi artık yatalım. Zaten sahura kalkacağız.
Sahur ne zaman bitiyor peki? Evet, imsak vakti. Örnek, haydi imsak vakti girmeden su iç. Ramazan ayında yaptığımız bir diğer önemli şey de hatim indirmektir. Örnek, Türkiye'de tüm camilerde mukabele ile hatim indirmek bir gelenektir. Mukabele okumak, itikafa girmek, imsakiye, hurma. Evet, bazen bilmeden veya yanlışlıkla bir şeyler yeriz, değil mi? Buna da Türkçe'de orucun bozulması deriz. Orucun bozuldu gibi. Örnek, diş fırçalamak orucu bozar mı?
Sakız orucu bozar mı diye soracaksın. Hiç sorma kardeşim, bozar.
Ramazan ayının olmazsa olmazı sanırım sıcacık pidedir. Anlayamadığım bir şey var. Böyle lezzetli bir yiyecek neden sadece Ramazan ayında çıkar ki? İftarda ve sahurda yiyeceğimiz şeylere ise genel olarak iftarlık, sahurluk deriz arkadaşlar. Fakir ve yardıma muhtaç insanlara sadaka ve fitre vermek ise Müslümanlar için oldukça önemlidir. Eğer Ramazan ayında İstanbul'a geldiyseniz her camide mahyaları mutlaka görmüşsünüzdür. Eskiden alarmlar olmadığı için insanları Ramazan davulcuları sahura kaldırırmış. Mış diyorum ama bu gelenek hala devam ediyor. Yine teknolojinin bu kadar gelişmiş olmadığı zamanlar iftar vaktini haber vermek için şehrin belirli yerlerinde toplar patlatılırdı arkadaşlar. Kefaret ise orucumuzu bilerek bozduğumuz takdirde bir nevi ödememiz gereken cezadır. Evet, kelimeler ve fiiller kısmı bittiğine göre bu dersin en eğlenceli kısmına geldik. Türk kültüründe Ramazan'a dair deyimler, hikayeler, gelenekler vesaire çoktur. Sizler için birkaç tanesini seçtim, umarım beğenirsiniz. Afyonu patlamak deyimiyle başlayalım. Arkadaşlar, günümüzde de yaygın olarak kullandığımız bu deyimin anlamı uykudan uyanmak, kendine gelmektir. Bir örnek, daha afyonların patlamadı, bu saatte nereye gidiyoruz?
Bu deyimin çok hoş bir hikayesi var arkadaşlar. Haydi bu hikayeyi beraber okuyalım. Bu arada İngilizce ve Arapça tercümesini diğer sayfalarda görebileceksiniz. Osmanlı zamanında afyon tiryakileri de oruç tutarmış. Ancak gün içinde afyon yutamayacakları için şöyle bir yöntem bulmuşlar. Küçük afyon parçalarını her biri farklı katmanlı olacak şekilde kağıtlara sararlar ve sahurda yutarlarmış. 1, 2, 3 ve daha fazla kata sarılmış afyonlar gün içinde sırayla patlar ve mideye, dolayısıyla kana karışırmış. Böylece oruçluyken bile keyifleri iftara kadar devam edermiş. Öyle ki kağıda sarılı afyon şanssızlık eseri patlamadığı zaman krizler olur, tiryakiler kendilerini kaybeder, adeta dış dünya ile alakaları kesilirmiş. Ne söylense anlamazlar, cevap bile veremezlermiş. Çünkü kendilerine gelmeleri için afyonun patlaması ve kana karışması gerekmektedir. İşte bundan dolayı ilk anlamı kendine gelmek, ikinci ve daha sık kullanılan anlamı ise uykudan uyanmak ve uyku sersemliğinin üzerinden gitmesidir arkadaşlar.
Ne gülüyorsunuz lan sabah sabah? Zaten afyonum patlamamış.
Şu an bence dersin en güzel kısmına geldik. Diş kirası nedir? Nasıl bir şeydir? Osmanlı nasıldı sorusuna verilebilecek en güzel örnektir diyebilirim. Diş kirasını kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Ramazan ayında misafirlere verilen hediye. Peki diş ve kira kelimelerinin hediye ile nasıl bir ilişkisi olabilir? İşte açıklıyorum. Şöyle ki ev sahibi, yani yemek ziyafetini veren kişi genelde fakir misafirlere para, elbise gibi hediyeler verir. Bunun mantığı şöyledir. Verdiğimiz, yedirdiğimiz yemekler sizin dişlerinizde adeta kiracı gibi bir müddet durdu. Bu durumda siz ev sahibi oluyorsunuz. Yani sizin dişleriniz ev sahibi oluyor ve kira ücreti almalısınız. Buyurun bizden kira ücreti. Ne kadar hoş değil mi?
Sen bir gün bize iftara gel de sana bir diş kirası verelim.
Ramazana dair bir diğer hoş gelenek ise Karagöz ile Hacivat'tır. Bunlar bir nevi kukla arkadaşlar. Ramazan akşamlarında sergilenen oyunda iki kişi arasındaki komik diyaloglar izleyenleri güldürür, eğlenceli vakitler geçirilir.
Karagöz katıksız bir halk adamıdır. Hacivat'ın kullandığı yabancı kelimeleri anlamaz ya da anlamazdan gelerek onlardan nükteler çıkarır.
Bundan böyle senin yeni adın süpürge sapı. Süpürge sapı loy loy loy. Süpürge sapı lay lay lay. Süpürge sapı iki ekmek al. Süpürge...
Dersimizi yine tarihten bir anekdot ile bitirelim. Bir hikaye. Aynı şekilde İngilizce ve Arapça tercümelerini diğer sayfalardan okuyabilirsiniz. Haydi beraber okuyalım. Bir Ramazan ayında Haşmet, Koca Ragıp Paşa'nın huzurunda bulunuyordu. Konu oruç borcu meselesine geldi. Bunun üzerine Paşa Haşmet'e, "Haşmet, senin de borcun var mı?" diye sordu. Haşmet, "Var efendim" dedi. Ve ardından gelen ne kadar sorusunu mahalle bakkalına 1000 kuruş borcum var şeklinde cevaplandırdı Haşmet. Koca Ragıp Paşa, "Ben onu sormuyorum, oruç borcunu soruyorum" deyince Haşmet şu haşmetli cevabı verdi. Efendim, oruç borcunu, namaz borcunu Allah sorar. Sizin sormanız gereken borç kul borcudur. Bakkal, manav borcudur. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz sonsuz teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Türkçe ile kalın, hoşça kalın.